Arkadaşlar merhaba. Bugün Uygur yemeğinin ana has yemeği olan lahman yiyeceğiz. Gerçekten yapılışıyla, sunumuyla, lezzetiyle bambaşka bir yemek. Bu yemek için şöyle söyleyebilirim. Yemediyseniz bu yemekten önce, bu yemekten sonra gibi düşünebiliriz hayatınızı. Damağınızda tat kalacak mükemmel bir yemektir. Orta Asya Uygur has yemeğimizdir. Çoka dediğimiz bunlarla yenmektedir. Dileyen isterse çatalla da yiyebilir. Evet, burada lazamız var. Acı tabii bu. Bunu sirke var. Sirkemizi katabilirsiniz. Altı gördüğünüz gibi ince hamur. Üstünde de sey dediğimiz sebze var. Patates var. Patlıcan oluyor. Et oluyor. Zaten Uygur yemeklerinin hepsinde